Öte Maraş'ı yapalım bakalım izleyenler varsa. Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu. Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu. Geçmez oldu buradan kardeşin yolu. Geçmez oldu buradan kardeşin yolu. Kapımı çaldılar bir kara haber. Kırıldı gönlümün. Vay babam, vay babam, vay babam. Babam sen gittin gideli gülmedim. Babam sen gittin gideli gülmedim. Vay babam, vay babam.
Çalıştın, çabaladın, koyun kuzu güttün.
Koyunun içinde büyüdük. Koyunun içinde hinci gençler havas etmiyor. Benim üç oğlan kız var, eliniz öper. Havas etmiyor olanlar. Biz çocukluğumuzdan, bundan büyüdüğümüzden çobancılığı bırakamadık. Seviyorum, zevkine yapıyorum. Bak şu saatte daha gece sabaha yabanda yatacağım zevkine.
Dolaştım gurbet alemini, gurbet gezelini bulamadım zahir.
Vallahi 7 yaşında başladım gütmeye. Kendi koyunumuzu güttük, komşuların güttü babam. 7 yaşında bu hayvancılığın içine düştük.
Aşağı yukarı 50 yıl.
Ha, aynı aşağı yukarı 50 yıldır bu mesleğin içindeyim. Yani A'dan Z'sinden de bilirim yani. Türkülerim, hayvanların yiyişleri, o hayvanların güdüşleri, işte bir gece saat mesela diyelim koyun kaçta durur, kaçta kalkar, işte nasıl kuzular nasıl gider. Beni hasta diyor, işte ben de ondan merakım var. Beni Canlı yayın yapayım mesela.
Ne diyorlar?
Adam Facebook'tan diyor işte Osman Ağa Zahide yaslar. Gurbetteki Almanya'dan beni izliyorlar. Onlara da bu gurbet türküsü falan. Geçen biri diyor gurbet türküsü. Ben de asıldım bunu. Ondan sonra da ağladı. Ya niye ağlan arkadaş? Hem söylüyorsun hem istediyorsun ama ağlama dedim.
Benim Karakaçan korktu. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
He. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bizim Karakaçanlar korktu. Gözümde kaldı muradım. Köşelerde çok ağladım. Ben de değilim o.
İşte gurbet arkadaşlar diyor bazı bir asıl Osman Ağa telefon açıyor bir dinle. Asıl. Ne uğrayalım işte asılıyoruz.
Erzurum'a vardım, dumanlı dağlar. Kaçın.